Millet merak ediyor yani.
Eder.
Sıla'nın bu şarkılarındaki adam kim?
Yapar.
Yani Sıla'yı bu kadar ağlatan, inleten, acı çektiren, dön diyen, e, alttan alan falan. Bu, yani kim bu adam yani? Gerçekten de büyük merak konusu. E, tabii ki o adamı da bulduk.
Tabii, tabii.
Bekliyordum, bekliyordum.
Tabii.
Bekleyen zaman diyecek diyordum.
Girizgahtan anladık zaten, evet.
Çıkacak tabii, tabii.
O adamı bulduk.
Konuşturdunuz.
Sıla'yla bir araya getirdik.
Oo. Sıla'nın da haberi oldu bundan yani.
Sıla'yla. Sıla'nın da haberi var.
Tabii tabii bizzat oradaydı.
Sıla'yla bir araya gel.
Beraber çektiğinize geliyor.
Beraber.
Beraber çektiğinize geliyor. Evet, Sıla'nın da haberi oldu. Sıla'yla bir araya o adamı getirdik. Sıla'ya bu şarkıları kim yazdırıyor? Yıllardır merak ediliyordu. Beyaz Şov farkıyla izleyelim.
Sevgili izleyiciler, son zamanlarda saçma sapan olaylarla gündeme geliyorduk. Fakat bu sefer gerçekten de bir şey bulduk. Yanımızda Sıla'ya acılar çektiren adam, Sıla'ya şarkılar yazdıran adam ve Sıla'ya terk edip giden adam var. Tansever Kıyısız Göl. Sıla'ya bütün bu sözleri siz yazdırdınız ve neler düşünüyorsunuz? Bu süreç nasıl gelişti?
Yani biz Sıla'yla tabii çok zor günler geçirdik. Bir arada geçirmeye devam ediyoruz.
Tabii ki bu adamla ben e, bir şeyler yaşadım. Ama tabii insan geçmişiyle yargılanmamalı değil mi yani? E, bu çok önemli.
Ben işte var ya bak, bunun işte bu tavrı çekici. Anlatabiliyor muyum? Ya bakmayın bunun böyle hani böyle çok böyle bir efendim yüksekte bir duruş, elit bir tavır, sert bir durum falan. Ya benim yanımdayken bayağı bir geyşalık yaptı yani. Öyle böyle değil. Bunun bir elit tavrına bakmayın. Bunun içinde büyük kezban yatar. Yani çok büyük bir kezban yatar.
Tansevercim lütfen.
Siz bana Sıla'nın bir tane trip atmadığı şarkısını söyler misiniz? Trip yok içinde bir şarkı.
Ben açıkçası söyleyemem.
Söyleyemese çünkü şarkıların hepsi bana. Ben o dönemde bunu bir aldattım. Yemin ediyorum manyağa döndüm ya.
E, ayıp oluyor ya artık <laughs> biraz. Yani ben buraya bir sürü şeyi göze alıp geldim.
Bak bunun bir şarkısı vardı. İki satırlık adamları musallat ettik kendimize diye.
İki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze.
İki satırlık adam benim. Çünkü benim bir duruşum yok. Yani ben karaktersizim. Ee, büyük bir ihtimalle Sıla da onun için sevdi beni. Göbüşkom sen biliyordun benim omurgasız olduğumu. Ama biliyordun yani. Bile bile he dedin sen. Şimdi ne bu havalar? Kokunu özledim.
Yuh artık ya. Yuh yani. Ben yani gerçekten buraya geldim gelmesine ama o kadar rahatsızım ki şu an bu banal ortamdan yani. Ya yaşanmışlık hatırına buradayım, sabrediyorum ama lütfen sınırı zorlamayalım, olur mu?
Aramızdaki hangi yaşanmışlığın hatırına sabrediyorsun?
Efendim?
Yani unutamadığın bir yaşanmışlık var mı?
Terbiyesiz. Sen ne adi şerefsiz bir adammışsın ya. İnanamıyorum ya. Bakın beyefendi, ben her şarkıyı bir adama yazsam oho yani.
Ya, ha.
Bakın buradan erkeklere sesleniyorum. Kendinizi fazla önemsemeyin. Kralına yol vermişim. Soytarısıyla uğraşamam. Yüz verip adam ettiysen sıfırla çarpar yok ederim.
Sıla'cığım bunlar nasıl sözler, nasıl hareketler, hiç yakıştırıyor musun kendine ya?
Gidene yol verecek olsaydım gelene eyvallah derdim. Ben başlarım, ben bitiririm, ben seçerim, ben vazgeçerim. Suskunluğumla ezer, gülüşümle çiğner, onurumla giderim.
Ne oluyor ya?
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Gideni ben değil, giden beni kaybetmiştir. Ah, ah, kar yağsa da kardan da olsa etrafta adam görsek.
Ne diyor bu ya?
Sıla bildiğin gibi değil abi. Yine bak içindeki kezban çıktı yani.
Ne?
Ben sana açık bir şey söyleyeyim mi? Ben günlerde uyuyamıyorum.
O ne o?
Biz niye uyuyamıyorduk?
Sevişmeden uyumayalım. Tansel saçmalıyorsun ya. Hay Allah cezasını versin ya seninle geçen zaman. Lanet olsun yani. Tanrı'dan bir çiçek istedim. Bana bir bahçe verdi. Tanrı'dan bir ağaç istedim. Bana bir orman verdi. Tanrı'dan bir geyik istedim. Bana senin numaranı verdi. Çok beğeniyorum seni Orkun. Programa gelme sebebim biraz da sensin. Çok böyle değişik bir havan var. Ya. Etkileyici bir adamsın.
Programın başından beri bakışıyorduk zaten. Ben de öyle bir elektrik aldım.
Değil mi? Bakışları çok acayiptir abi. Tabii çok acayip bakışları var. Yani böyle insanın kurt gibi falan uluyası gelir yani. Oo! Çok ulutmuşluğu vardır beni yani. Ya şapşal şey ya. Çok şeker ya. Ya ben çok mutluyum böyle bir kadının ilk aşkı olmaktan yani.
Ben de seni çok sevdim Tansever.
Ama demin bir, bana bir takım sözler verildi.
Hatırlıyor musun?
Sevgili seyirciler, son zamanlarda saçma sapan olaylarla gündeme geliyorduk ve bir söz vermiştik. Ama gene bunun ucu çok acayip bir yere çıktı. Ee, Sıla, Sıla tam bir kezban çıktı. Elit olarak bildiğimiz, bir takım şeyler yüklediğimiz Sıla Kezban çıktı. Eski sevgilisinin zaten ta şey oldu, o da bir garipti. Sizlerle tekrar görüşmek üzere. Bu programı sonlandırırken ekibim, rejim, herkese kucak dolusu.
Beyazıt, bir şey söylemek istiyorum.
Efendim? Ya. Söyle.
İğrençsin.
Ne?
Sen de şahanesin.
Çok iyi oynamış ya.
Çok iyi oynamışsın.
Çok güzel oynamışsın
Vallahi bak.
Yeter aa, şarkı sözü yaz, otur bizim ekmeğimizle oynama ya, otur oturduğun yere.
hakikaten.
Sana yemin ediyorum.
Deli mi ne? Ne kadar